Herkese merhaba arkadaşlar. Vahit ikinci raundu kazandı. Vahit Meryem'in kızı Ayşe, yani Mira ile nikahlanacak. Vahit'in hedefi, Hatemül Evliya olmak. Vahit Hatemül Evliya olduğunu diğer cemaat liderlerine tasdik ettirmek zorunda. Hatemül Evliya olacak olan kişinin, Seyyide yani peygamber soyundan bir kadınla nikahlı olması gerekiyormuş. Bunun için önce Meryem'i zorladı, olmayınca Mira'yı aldı. Zeynep'in hayatı söz konusu. Ayrıca bilgisayarın kopyalandığını ve Levent'in elinde olduğunu öğrenecek. Levent bilgisayarı elleriyle dergaha getirip Vahit'e teslim edecek. Vahit Gladyo'nun desteği ile elde ettiği bilgilerle hem Meryem'i hem de Levent'i köşeye sıkıştırdı. Meryem, Levent'in kendisine inanmasını ve güvenmesini isteyecek. Mira'nın Vahit ile göstermelik nikahlanmalarına izin vermesini isteyecek. Başka çıkış yolu bulamayan Levent buna mecbur kalacak. Bu arada Cüneyt Hatemül Evliya sarığını takmasına asla müsaade etmeyeceğini söyledi Vahit'e. Zeynep ve Cüneyt Gladyo'nun sistemine sızmayı başardı. Vahit on binlerce müride hükmetme hesapları yaparken, Zeynep ve Cüneyt bu planları bozacak bilgilere ulaşacak. Heyecanlı bir bölüm daha bizleri bekliyor. Herkese iyi seyirler.